Türkiye'de yaklaşık 40 yıldır arkeolojik kazılar yapan Japon bilim insanı Profesör Doktor Sachihiro Omura 20 Mayıs 2025 yılında yaşamını sürdürdüğü Kırşehir Kaman ilçesinde 76 yaşında hayata veda etti. Profesör Doktor Sachihiro Omura'nın Anadolu'ya dair ilgisi aslında henüz 16 yaşındayken Japonya'da Hititlerle ilgili bir kitabı okurken başladı. Kitaptan öylesine etkilendi ki bir gün Türkiye'ye gelme hayalini kurdu Omura ve Japonya'da arkeoloji eğitimi aldı. Tesadüf odur, o dönemde Turgut Özal Japonya'ya gidiyor ve Omura ile karşılaşıyorlar. Omura bu hayalinden bahsedince Turgut Özal'ın bir telefonuyla birlikte Türkiye'ye geliyor Omura. Sadece Türkiye arkeolojisinde değil, dünya arkeolojisinde de büyük etki yaratan Profesör Doktor Tahsin Özgüç'te çalışma fırsatı buluyor ve ondan çok etkileniyor. Onun aldığı eğitimle birlikte sadece bir arkeolog değil, aynı zamanda bir Anadolu insanının da nasıl olduğuna dair fikirler ediniyor. Tahsin Özgüç'ten etkilenen sadece Omura değil o dönemde. Aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın neden yenildiğine dair kafasında sürekli soru soran Japon Prensi Mikasa da o dönemde Tahsin Özgüç'ten eğitim alan kişilerden birisiydi. Ve Omura Japonya'ya döndüğünde Tahsin Özgüç'te çalıştığından bahsedince Prens Mikasa Omura'ya Anadolu'da bir Tahsin Özgüç'ün öncülüğünde bir kazı yapması gerektiğinden bahseder. Böylece Kırşehir Kaman ilçesinde 1985 yılında Kalehöyük kazıları başlamış olur. O dönemde aynı zamanda Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü de kuruluyor. Burada yapılan kazılardan ortaya çıkan eserler de buradaki müzede sergileniyor. Japon Prensi Omura'dan sadece kazı yapmasını değil, aynı zamanda bölgeyi de desteklemesini ister. Böylece Omura dünyada Japonya dışındaki en büyük Japon bahçelerinden birisini de Kırşehir Kaman ilçesine kazandırır. Kazılarla ilgili yapılan çalışmaları anlatırken Omura bu kazılardan nasıl etkilendiğinden şöyle bahseder. Biz diyor kazılara başladığımızda belirli bir katmana kadar gideceğimizi düşünüyorduk. Ancak önce Osmanlı dönemini, sonra Bizans dönemini ve ardından kazılar devam ettikçe Demir Çağı'nı da gördük. 2A, 2B, 2C ve 2D'ye kadar da indik. 2D önemli bir katman. Neden önemli bir katman? Çünkü Hititlerin Anadolu'da yok olmasından sonra, yıkılmasından sonraki bir 400 yıllık kaybolan bir süreç var. Karanlık bir çağ var. Bu çağa ait o döneme denk geliyorlar. Ve bundan sonra 2D katmanından sonra aslında karşılaşacakları şeyin Hititler olduğunu düşünüyor Omura. Ama o Hititlerle karşılaşmıyor. Tam tersine o güne kadar Anadolu'da bilinmeyen bir uygarlığın, bir kültürün eserleriyle karşılaşıyor. Ve bu da o döneme kadar aslında dünya arkeolojisi açısından da çok önemli bir buluş oluyor böylece. Ve kazılar devam ettikçe Omura Neolitik döneme kadar gidileceğini düşünüyor. Anadolu arkeolojisinin dünya arkeolojisi için çok önemli olduğunu, Anadolu'ya olan hayranlığını da şu şekilde ifade ediyor. Diyor ki aslında Japonya tarihini ve dünya tarihini anlamak aslında Anadolu tarihini anlamaktan geçer diyor.
Ve bu anlamda da hayatını bu kazılara vakfediyor Omura. 16 yaşında Hitit kitabıyla karşılaşan Omura'nın hikayesi 76 yaşında Kırşehir Kaman ilçesinde son buluyor. Sadece Türkiye arkeolojisine değil, dünya arkeolojisine de önemli bir katkı sunan Profesör Doktor Sachihiro Omura'yı Arkeomedya ekibi olarak da saygı ve sevgiyle anıyoruz.